Yurt dışında ünlü bir dedektif olan Furkan, şehirdeki gizemli cinayetler serisini araştırması için kendi ülkesi olan Türkiye'ye çağrılmıştır. Geldiği şehirde yağmurlu bir kış günü bir cinayet işlenmiş ve bu cinayetle Furkan araştırma görevine başlamıştır. Araştırmalarını yaparken deliller onu bu gizemli binaya götürür. Bu binanın ne yazık ki altıncı katına asansörle çıkılmaz ve merdivenler kullanıldığında da burada bir kapı yoktur. Ancak iyi eğitim almış Furkan için bu odaya girmek hiç de zor değilmiş. Hemen yangın merdivenine koşmuş ve altıncı kata çıkmıştır. Sonunda bu kata giren bir kapı görür. Ama ne yazık ki kapı şifrelidir. Kapının üzerindeki şifrenin yanındaysa şöyle bir not bulunmakta. İki sola hareket et, bir aşağıya git, iki yukarı çık. Şifreyi bulacak ve kapıyı açacaksın. Ve Furkan bir şifre yazarak kapıyı açmayı başarmıştır. Sizce oldukça gizemli bir şekilde sadece yangın merdiveninde kapısı olan bu dairenin şifresi nedir? Şifre altı dört yedi bir. Şifreyi yazmaya altı ile başlamıştır çünkü tüm yönergelere uyan sayı burasıdır. Bu sayıdan iki sola hareket ettiğinde dört sayısı bir sonraki şifre sayısıdır. Buradan da bir aşağıya indiğinde yedi ve buradan da iki yukarıya çıktığında bir sayısına ulaşır. Furkan gerçekten de başarılı bir dedektif, öyle değil mi? Şifrenin tuş girme sesini duyan bir kişi camdan kaçarken Furkan içeriye girmeyi başarmış ve camdan kaçan bu kişiyi takip etmeye başlamıştır. Dedektif bir süre takip ettikten sonra ise şehrin dışındaki bu üç evin bulunduğu bu yerde takip ettiği kişinin izini kaybetmiştir. Çevreyi aradıktan sonra aradığı kişinin dışarıda olmadığını anlayan dedektif Furkan bu üç evde yaşayan kişileri sorgulamaya karar verir. Kapıyı geç açan ilk evin sahibi, "Kusura bakmayın, kulağımda kulaklık vardı, müzik dinliyordum. Sizi duymadım ama bütün gece evdeydim" demiştir. Diğer kapıyı geç açan bu kişi ise, "Televizyon izlerken kanepede uyuyakalmışım. Siz kapıyı çaldığınızda yeni uyandım ve hemen kapıya koştum. Kusura bakmayın, biraz beklettim" demiştir. Son evin sahibi ise, "Bütün gece arkadaşlarımla birlikteydim ve hatta az önce dışarıdan söylediğimiz yemek geldi. Ama çevrede şüpheli bir şey görmedim" demiştir. Bu ifadeler üzerine hemen bu ev sahiplerinden birisi tutuklanır. Peki bu kişi kimdir? Bu kişi tabii ki de kanepede uyuyakaldığını söyleyen bu kişidir. Her ne kadar uyuyakaldığını söylese de hem ışığı kapalıdır hem televizyon kapalı. Hem de evindeki bu mum yeni sönmüşe benzemekte. Sizce de bir tuhaflık yok mu?
Dila, ünlü bir blogger olduğunu iddia etmektedir ve kendini zorla bir YouTube kanalına konuk etmiştir. Fakat konuk olan Dila'yı videosunu alan kanal sahibi de Dila'nın ünlü bir blogger olduğuna inanmaz. Ve kanal sahibi günlük hayatta sıkça gördüğümüz bazı sembolleri blogger'a sormak için de hazırlamıştır. Ve bunlardan doğru olan logoyu bulmasını ister. Blogger ise bu logolu sorulara şöyle yanıtlar verir. Peki bu yanıtlara göre Dila gerçek bir blogger olabilir mi? Verdiği bu yanıtlara göre Dila gerçek bir telefon ve internet kullanıcısı olabilir fakat bu teste göre onun gerçek bir blogger olup olmadığını söyleyemeyiz. Çünkü YouTube, Instagram ve Twitter logolarına doğru yanıtlar vermemiştir. Hatta neredeyse her anımızda karşımıza çıkan YouTube logosunun bile eski simgesini seçmiştir. Videomuza belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu seriyi veriyoruz ve sizlerden eksik olan bu seriyi tamamlamanızı istiyoruz. Eksik olan bu seri dört numaralı şekilde doğru tamamlanır. Yine belirli bir mantığa göre oluşturulmuş bu seriyi vereceğiz ve sizlerden bu seriyi doğru bir şekilde tamamlamanızı istiyoruz. Seri üç numaralı şekilde doğru bir şekilde tamamlanacaktır. üç farklı balık türünün bulunduğu bu resimde her bir balığın değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Turuncu balık dokuz, yeşilli balık iki ve son olarak da mavili bu balıksa üç değerine sahiptir. Ve bunları son denkleme yazarsak sonuç on çıkar. Kırmızı, mor ve yeşil bitkilerin bulunduğu bu resimde her bir bitkinin değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Bu kırmızı bitki beş, mor bitki üç ve son olarak bu yeşil bitkiler on iki değerine sahip ve son denklemde bunları yerine yazdığımızda sonuç on dört. Oldukça sevimli görünen bu ayıcığın gölgesini on saniyede bulabilecek misiniz? Süre başladı.
Sevimli ayıcığın gölgesi iki numaralı gölgedir. Şimdi ise sizlere bu keki vereceğiz ve sizlerden bu kekin doğru olan gölgesini bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler doğru olan gölgeyi bulabilir? Bu kekin doğru olan gölgesi dört numaralı gölgedir. Videomuza iki resim arasındaki farkları bulmanız gereken sorularla devam edeceğiz. Size verdiğimiz bu iki görsel arasında tek bir fark bulunmakta. Bakalım kimler bu farkları bulabilir? İki resim arasındaki tek fark şifonyerin gözünde duran bu kitaplar. Bu seferse sizlerden siyah beyaz bu iki resim arasındaki on farkı bulmanızı istiyoruz. Farkları bulabilmek için dilerseniz videoyu durdurabilirsiniz. İki resim arasındaki bulmanız gereken farklar sizin için karşınızda. Şimdi ise sizlerden iki resim arasındaki on farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu on farkı bulabilecek? Süre başladı. Dilerseniz videoyu durdurun. Sizden bulmanızı istediğimiz on fark işte burada. Bu sorumuzdaysa sizlere bu emojileri vereceğiz ve sizlerden farklı olan emojiyi bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler on saniyede bunu başarabilecek? Sizden bulmanızı istediğimiz farklı olan emoji işte burada. Şimdi ise sizlere Şimşek McQueen'in bulunduğu bu resmi vereceğiz ve sizlerden farklı olan Şimşek McQueen'i bulmanızı istiyoruz. Süre başladı. Farklı olan Şimşek McQueen resmin tam ortasında. Yoksa siz tekerleği farklı olan bu Şimşek McQueen'i göremediniz mi? Binek otomobillerin bulunduğu bu resimde de diğerlerinden farklı olan bir minibüs bulunmakta. Bakalım kimler farklı olan bu minibüsü size verdiğimiz sürede bulabilir.
Binek otomobillerden farklı olan araç işte burada. Bakalım farklı olanı bulabilecek misiniz? Farklı olan emojiyi sizin için gösterdik. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu resimde ise oldukça tehlikeli durumlarda olan iki kişi bulunmakta. Ve bu kişilerden birisi maalesef ki ölecek. Resmi daha dikkatli incelerseniz kimin öleceğini bulabilir misiniz? Ölecek olan kadın sağdaki bu kadındır. Çünkü biraz daha böyle durması durumunda eli kayacak ve aşağıya düşecektir. Sağdaki adam her ne kadar ince bir dalda otursa da çok ekstrem bir durum söz konusu olmadıkça ağaçtan düşmeyecektir. Hem bu adam dalın doğru tarafını kesmektedir ve resimde de bir şaşırtmaca yoktur. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.